İnme, kadınlarda da ciddi sağlık sorunlarına yol açabilen bir durumdur ve erken teşhis hayati önem taşır. İnme belirtileri genellikle aniden başlar ve hızlı müdahale gerektirir. İşte kadınlarda sık görülen inme belirtileri: yüzde asimetri, bir yüz tarafında düşen veya sarkık bir yanak, aniden ortaya çıkan yüz asimetrisi, kol güçsüzlüğü, bir kolun veya bacağın aniden güçsüzleşmesi veya kullanılamaz hale gelmesi, konuşma bozukluğu, aniden başlayan konuşma güçlüğü, anlaşılmaz veya bozuk konuşma, görme problemleri, aniden başlayan veya tek taraflı görme kaybı, bulanık veya çift görme, ani baş ağrısı, aniden ortaya çıkan şiddetli ve nedeni belirsiz baş ağrısı, inme belirtileri. Fark edildiğinde hemen 112'yi arayarak acil yardım alınmalıdır. Erken teşhis ve müdahale, inme sonrası komplikasyon riskini azaltır ve iyileşme şansını artırır.